Herkese merhaba. Bugün sizlere bir ayda sadece dijital ürün satarak nasıl 300.000 TL, bakın 300.000 TL kazandığımı anlatacağım arkadaşlar. İmkansız gibi duruyor, farkındayım. DM'den gelen sorular acaba bunlar gerçek mi diye soranlar oluyor. Çok haklısınız. O yüzden ben de videolu bir canlı şekilde göstermek istedim. Çünkü Instagram'da o kadar çok bunu hani gerçek olmayan raporlarla, başkasından aldığı raporlarla paylaşan insanlar var ki hani çok fazla şikayet geliyor böyle durumlarda. Diyorlar ki 5 tane kişi aynı raporu paylaşmış, aynı tarihte aynı miktarı kazanmalarının imkanı var mı? Tabii ki yok. O yüzden gerçekten kişilerin raporlarına emin olmadan almanızı önermiyorum. Çünkü eğer sizi başlangıçta kandırıyorlarsa zaten hani süreç boyunca hep kandıracaklardır. Bu yüzden mutlaka satın almadan önce alacağınız kişiden emin olmanız gerekiyor. Bugün bana çok sorulduğu için raporlarımı videolu olarak çektim. Şimdi böyle bunu belki resim olarak düşünebilirsiniz ve hani aklınızda şüphe olabilir. O yüzden birlikte Shopier'e bakın kapatıyorum, tekrardan giriyoruz Shopier'e. Tıklıyoruz Shopier'e. Bakın Shopier açılıyor. Hemen buradan raporlar kısmı, hesap kısmı pardon. Hesap kısmına girdik. Şu an gözükmüyor galiba. Evet. Bakın hesaplar kısmı. Bakın siparişler kısmı, hesaplar kısmı. Hesabın bana ait olduğuna dair şöyle gösteriyorum. Hemen raporlar kısmına giriyoruz. Bakın tarih bu tarih. 18 Şubat 20 Mart. Yani bir aylık süreçte tam 307.000 TL kazanmışım. Görüyorsunuz. Şimdi bakalım. 30 gün diye bu. Bunu bir de bir hafta yapalım. Son 7 gün yapalım. Evet. Onayla diyorum. Ve bakın bir haftada kazandığım miktar ve ki bu benim düşmüş hali bakın. Yüzde bu kadar düşmüş yani. Bu hafta çok ilgilenemediğim için düşmüş. Normalde daha da fazla. Şimdi hemen bakalım. Son 90 gün diyelim. Bakalım son 90 günde ne kadar kazanmışız? Bakın son 90 gün. Yani 3 ayda, sadece 3 ayda 643.000 TL kazanmışım. Bu da ortalama aylık 200.000 kazanmışım yapar. Hemen bakıyoruz. Mesela burada tarihler yazalım. Evet bakın 1 Mart 20 Mart arası. Ay başından bugüne hemen onayla diyoruz. Onayla diyoruz ve bakın sadece Mart ayında, daha Mart ayındayız ve Mart ayı bitmedi. 232.000 TL. 232.000 TL bakın. Kazandığım miktar bakar mısınız? Bunları size göstermemin sebebi bu imkansız değil. Ben çok tecrübeli bir insan değildim. Ben de bu işe başladığımda hiçbir şey bilmiyordum. Yani benim ne mesleğim bu, ne daha önce tecrübe edindiğim bir konu. Tamamen yeni öğrendiğim, eğitimlerden öğrendiğim, Owa ile öğrendiğim bir sonuç.
Hani kendi eğitimimi de satıyorum ben ama ilk başta ben satışlara, bu kazanmaya Owa'yla başladım. Owa'da öğrendiğim bilgilerle, Owa öğrettiği için kendi dijital işimi kurabildim. Çünkü Owa'da sıfırdan kendi dijital işinizi, kendi becerilerinizi bir e-kitap haline getirmek, bir kurs haline getirmek de anlatılıyor. Dolayısıyla şu an benim kendi kurslarım, ayrıca sattığım Owa, bunlarla birlikte çok güzel kazançlar sağlıyorum. Ve şöyle baktığınızda aslında benim 2 ya da belki zor kazanacağım miktarları 3 ayda kazanabiliyorum. Ben bu işe başlarken bu kadar büyük kazançlar kazanacağımı tabii ki de düşünmemiştim. Yani aklımın ucundan geçmemişti. Çünkü amacım şeydi, hani 1'i 2 yaparım, 1'i 3 yaparım. Hani kazandığım miktarla da böyle aylık alışverişimi sürdürürüm. Bu şekilde düşünüyordum. Ama bu miktarlara gelebilmek benim için gerçekten mucizeydi. Hatta işten bu kazancımı gördükten sonra çıktım ama şey düşündüm, hani acaba dedim bu bir aylık süreç mi, 2 aylık mı bunu kazanıyorum? Hani emin de olamadım ilk başta ama her geçen gün daha da arttı, daha da arttı, talep daha da arttı. Kişiler arttıkça, aslında bu işi anlatan kişiler de arttıkça artık insanlar size sorup sormadan, uzun uzun insanlarla konuşmadan bile satış yapabiliyorsunuz. Yani 20.000 TL'lik bir eğitim bu mesela. Siz doğru bir paylaşım yaptığınızda, doğru öne çıkanlar hazırladığınızda insanlar sizinle iletişim kurmadan bile satın alabiliyorlar. Burada önemli olan eğitimde anlatılanları uygulamak. Çünkü ben bu iletişim kurmayı, öne çıkanları, klasik bir Reels paylaşımını bile aslında yanlış yapıyormuşum. Hepsini eğitimden öğrendim. Her şeyin bir kuralı vardır. Sonuçta bu bir mekanizma, bir algoritması var bunun. Ve ben algoritmayı güzel bir şekilde yönettiğimde, onun istediklerini yaptığımda o da zaten beni hedef kitleme düşürecek. Zaten satın alan kişileri düşürecek. Çünkü ben satış yaptıkça Instagram'da daha çok vakit geçireceğim ve ben Instagram'da daha çok vakit geçirdikçe Instagram için bu daha ekstra fazla veri demek olacak ve o da kazanacak. Yani kazan kazan durumu aslında. Instagram bizim zaten müşterilerimize ulaşmamızı ve zaten bizim satış yapmamızı istiyor. Bu mantıkla Instagram kavradığınızda, algoritmasını kavradığınızda ve en önemlisi sattığınız şeye inandığınızda ve sattığınız şeyin ne olduğunu bildiğinizde, ki bu noktada okumak ve öğrenmek geçiyor. Direkt al sat kesinlikle önermiyorum. Bundan sonra zaten yaptığınız işi bildikten sonra onun size kazandırdıklarını, yani bilgi olarak kazandırdıklarını gördükten sonra karşı tarafa da bunu çok güzel bir şekilde anlatabiliyorsunuz. Ve bu şekilde de satış yapabiliyorsunuz zaten. Hani o kadar zor değil. Acaba ben yapabilir miyim? İşte hiç takipçim yok. Ben de bunu hiç takipçim yokken başladım. Hatta Instagram sayfamda raporlarımı aşama aşama paylaştım. Hani kimi zaman bir günde 300 takipçi geldi. Kimi zaman bir haftada 10 takipçi geldiği oldu. Bu problem değil, olabilir. Ben ilgilenmemişimdir. O an algoritma değişmiştir. Bir şeyler özellikle Ocak ayında çok fazla vardı bu algoritma değişikliği. Hani her şey olabilir ama sonuç itibariyle baktığınızda Instagram sizi mutlaka keşfete düşürüyor. O hafta düşürmese ikinci hafta düşürüyor. Düşürüyor yani. Her videonuzu düşürmese bile mutlaka birkaç videonuzu düşürüyor. Zaten birkaç videonuzu düşürdükten sonra Hani o yeterli oluyor. Kişiler geliyor, ilgilenen kişiler geliyor size. Ne oluyor? O ilgilenen kişiler size etkileşim gösterdikçe artık sizin keşfete düşme olasılığınız çok daha artıyor. Bu yüzden sıfır bir hesapla başlamak, yeni bir hesapla başlamak her zaman çok iyidir. Bizim amacımız çok fazla takipçi değil. Bizim amacımız bizden satın alacak müşterileri. Yani bu işle ilgilenen ve bu işe merakı olan kişileri çekebilmek, onlarla iletişim kurabilmek. Önemli olan bu. Gerisi çok kolay geliyor. Gerçekten kafanızda hiçbir şeyi büyütmeyin. Hani herkes, ben bunu yapabiliyorsam, X kişisi bunu yapabiliyorsa ya da çok alakasız mesela yabancı insanlar bile Türkiye'ye satış yapabiliyorsa ya da Türkler yabancı ülkelere satış yapabiliyorsa, yani global bir işse bu, herkes yapıyorsa siz niye yapamıyorsunuz? Sizin ne eksiğiniz var? Unutmayın, önce kendinize güveniyorsunuz, sonra aldığınız eğitimleri okuyorsunuz, öğreniyorsunuz, ondan sonra da satışa başlıyorsunuz. Bu sonuçların hiçbiri imkansız değil. Herkes yapabilir bunu. Daha fazla merak ettiğiniz şeyler varsa bana hem Instagram'dan hem buradan istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.